Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Göreve gittim bu arada. Ee, arkadaşlar City bu video programında bir sıkıntı çıktı. Onu düzelttim de. Tam çekiyordum. Birden kayıt, e, kayıt durduruldu dedi. E, bundan önceki videoda City altıncıyı çekmeyeceğimi söylemiştim. Siz de beni anlayın artık abi. Neler çektiğimi söyledim size. Ya dörttür yirmi dakikalık videom gidiyor. Allah aşkına yirmi dakikalık video çok şey ya. Yüklenmesi de uzun sürüyor.
Дождь, улица мокрая в это время года.
Hem benim Yağmur yağan bu zamanda ıslanacak biraz da.
Чего? Комментарий?
Ha, yorum yapan.
Послушайте, меня послал Кортес, просто дайте мне чипы.
Ben Cortez yolludur. Şu çipleri ver sadece.
О, да, Корт.
Ha, Dakort.
Стоять, империалистическая американская свинья.
Olduğun yerde kal. Emperyalist Amerikan domuzu.
Это собственность правительства Франции, и это конец.
O Fransız hükümetinin malıdır.
Американский идиот, они проследили за тобой.
Kırmızı beni takip etmişler.
Пристрелю его, пули должен стараться лучше.
As, abi. Abi kaç. Uf.
О, круто.
Hemen öldüreyim arkadaşlar onu. Ben hemen çarparım zaten şurada bunu.
Ты съел мою долю.
<laughs> Hoppala hadi bakalım.
Мой мотоцикл. Ты жирная американская сволочь.
İşte hemen elimizle dövelim.
It doesn't have to be like this.
Hayır. Arkadaşlar ne oluyor? Öldü tamam. Arkadaşlar polislerden kurtuluyorum direkt. Ya da kurtulmayalım. Çünkü gidiliyormuş hala şöyle mesela. Eğer gidilmeseydi kurtulacaktım. Hem videonun dakikası uzuyor. Gerek yok böyle şeyler. Sadece silah falan hile konusunda bir şey yapmayacağım. Birinin dakikasını uzatacak şeylere hayır yani. Ee, bu arada bu görevdeki hikaye de şey e, çipleri almaya gittik sadece. Evet yaptık. Görev tamam. bin dolarımızı aldık. Yine C'den devam edelim şöyle. Hadi bakalım. Gardiyan meleklere. Bir görev aklıma gelsin. Hikayesi söyleyeyim hemen. Monster otoparkında albay sana silah ayarladı. Ha evet arkadaşlar e, ne yapıyorduk? Ha Di Diaz diye birini korumaya gideceğiz şimdi. Herhalde bu, bu o görevde. Değilse de hikaye birazdan şey söylerim size. Diaz kim diye derseniz hani e, ilk başta buranın en büyük adamlarından o vardı ya. İşte o Diaz'dı. Malikanesi falan vardı. Ya otoparktan alıp ne yapacağımızı biliyorum. Hatta Lance gelecek bizim dostumuz.
Know where you live?
Ha, buradan gidiyorduk. Abi yanlışlıkla çıktım ya.
Geldi Lance. Evet.
Вот это мне нравится.
Tüm macerayı domuz gibi takip ediyoruz.
Слушай, если тебе нечего делать, тогда покажи мне, на что ты способен.
Her tarafta kovalayan olmakta başka bir şey yapmak ister misin? Gelip göster bakalım ne hunilerim varmış.
Я могу это сделать, меня зовут Ланс, кстати.
Evet olabilir. Adım Lance bu arada. Hah tamam.
Том Версетти, идем.
Lance. Tommy Vercetti. Hadi gidelim. Evet, Diaz'ın şeyini kollayın diyor. Diaz'ın popişini kollayacağız. Yani Diaz'ı korumaya gideceğiz. Arkadaşlar videolarımı beğenin ya. Bu arada çok teşekkür ederim. Ee, tek adada hayatta kalmaya yedi like geldi. Sadece iki günde. iki günde yedi like çok büyük bir başarı. Kimler like attı hiçbir fikrim yok. Ben kendimden attım. Bir de başka bir hesaptan. Ee, üç, dört, beş. Sadece beş, iki kişi yabancı abi. Konuşmaktan bu arada. Vuramadım. Abone olursanız sevinirim. İzleyenler abone olursa sevinirim abi. Ha, Diaz geldi. Evet, bunlarla işte siz oraya geçin, siz buraya geçin diye konuşacağız. Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Вы новый человек Кортеза?
Cortez yeni silah sen olmalısın.
Пока не возникает более удачный случай.
Evet, daha fırsatlar çıkana kadar.
Они сейчас будут здесь, нам лучше найти хорошую точку наблюдения.
Her an gelebilirler. İyi bir yerde pusmamız lazım.
Окей, я возьму балкон, а вы идите на крышу напротив двора.
Tamam, bu balkona diyorum. Sen de karşıdaki çatıya çık. Çıkalım hemen. Hoppa, işte Kubalılar geliyor. Görüşmeyi takip et ve Diaz ve Lance kolla. Kollayalım bakalım. Bizim hemen bizim diğer albayın ayarladığı şeyi alalım. Ne olacak acaba? C tuşuna eğileceğiz abi. Bu arada ikisini de korumamız gerekiyor ya. Ne olacak çok merak ediyorum.
Увидимся.
Hemen onu da öldürdük. Onu da öldürdük hemen. Şuradan da gelebilirler ha. Kaç kişi çıktı ya?
Томми, мне нужна подмога.
Hayır hayır hayır. Tamamdır abi. Aha geliyorlar buradan. Bu kaç kişi çıkıyor iki kişilik arabadan ya? Tamamdır. Bu kadar mı? Aha buradan bir daha geliyorlar. Hadi bakalım. Bunları da alalım. Yes. Tamamdır abi. Ha, ne oluyor lan? Aha.
Мои деньги!
Para? Aa, parayı aldılar. Kaçıyorlar. Aha. Bizimden birisi vurdu.
Не стойте там, черти, отправляйтесь за этим гаитянским дерьмом.
Diğeri kaçıyor abi. Diğeri kaçıyor. Çabuk çabuk çabuk. Bilmemiz gerek şunu.
Hemen gidelim yanına. Ben onu öldürürüm şimdi hemen zaten. Motor konusunda bir uzmanım abi. Aa, burada adam. Hoppa. Böyle bir dur bakalım sen. Hoppa. Tabii be canım. Böyle iki dakikada pat pat. Yaza götürelim hemen. Bir görev daha yapıp bitiririz videoyu. altı dakika olmuş çünkü. Yavaş yavaş bitiriyoruz G T A Vice City'yi ya. Bu arada arkadaşlar Outlast serimiz vardı. Tek kullanışlık ya hala yaşıyorum ve sizin sayenizde adın ne?
Я жив, и все благодаря тебе. Как тебя зовут, дружище? Томми.
Tommy.
Надеюсь, мы скоро увидимся.
Yakında görüşürüz amigo sanırım.
Черт, это был Ланс?
Evet, şimdi salağı nerede? Evet. Evet, o bu görev de kapandı abi ve şey arkadaşlar oyunda biraz küfür olabilir. Ee, küfüre ben de karşıyım açıkçası. Ama küfür oluyor yani ya. Hikayeye odaklanalım biz. Ya filmlerde de illa ki küfür duyuyorsunuzdur. Bunu da aynı şekilde sindirin. Çünkü yani filmlerde ne oluyorsa bunda da öyledir. Yani ikisi de çünkü hikaye unsuru. Yani diğer filmi niye izlersin sen, diziyi ya da filmi? Hikayesini anlamak için ne oluyor diye. Hani bunun da öyle. Hikayesi neymiş acaba? Bizim paramız çalındı. O bu şu. Güzel bir şey. Abi ya abi bu çok kötü bir şey. Arkadaşlar. Evet, bir şey oldu arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey açıkçası. Heh, tamam. Yes. Yol katliamı.
Мистер Тил, ваша помощь в устранению этих мигрантских сопряков очень помогла нашему бизнесу.
Belki de yabancı anasını almış oldu ama maşallah bu sayede turizmi
У меня есть еще для вас работа с практическим доходом.
seninle daha çalışacağız yavrum.
Следующее задание по телефонам.
Görevin telefonun altında yazıyor. Tamam, yazsın abi, yazsın. Pizzacı tüm pizzaları dağıtmadan gebert. Hemen gebertelim abi. Ne kadar hızlı dağıtıyor. Hemen gidelim. Aa, bize buraya doğru geliyor. Alırım ki ben. Hop. Hayır. Abi ne oldu? Biliyorsunuz ki motorda ustayım. O yüzden şimdi vururuz ona bir tane. Nasıl ya? Abi polisler de geldi. Aa, böyle bir şey olamaz ya.
Çok az kaldı pizzalara. Hoppa. Ha ha ha, öldün ki sen. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Kalk yerine yat. Neyse arkadaşlar. E, hadi on dakika olana kadar da şuradan bir tane adamları öldürelim. Ya da mermi harcamaya gerek yok ya direkt. Hadi on dakikayı bekleyelim. Polis bey. Polis bey. Ya da beklemeyelim ya. Oğlum böyle de para gözü gibi bir şey oldu. Ya bitti. Madem şunu dinleyip kapatalım videoyu.
Томми, это Рикардо Диас.
Sonra ben Ricardo diye sana teşekkür etmek için aradım adamı.
Я хочу поблагодарить тебя за своего человека.
Şey e, koruduğum zaman.
Я просил этого Хавьера Кортеса, он сказал, что ты лучший мой друг.
Cortez'e sordum. Harbi adam olduğunu söyledi. Koçum beni görmeye gel, beklerim.
Почему ты не зашел ко мне? Мне нужен такой парень, как ты.
Senin gibi birine ihtiyacım var.
Сейчас я окружен тупицами.
Şimdiki elemanlar, kafanlar, dolarlar her tarafta seni gerçekten zengin yaparım.
Подумай, я могу озолотить тебя.
Evet, D görevi de açıldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, sizi sizin e, e, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu bölümde e, gördüğünüz kadarıyla şey e, Kor, e, İspanyol Cortez'i geberttik. Sonrasında Diaz'ı koruduk. Bunu da dinleyelim.
Подойди к телефону в Вайс Пойнт.
Vice Point'teki telefon kulübesine git. E, Diaz'ı koruduk ve pizzacıyı geberttik abi. Şimdi de Diaz bizi aradı, işte seni sen lazımsın dedi. Bir de Vice Point'teki telefon kulübesine gideceğim. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.